Nizip Ticaret Borsası Başkanı Sarı vergi haftasını kutladı. Vergi haftasını kutlayan Nizip Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Sarı, her yıl Şubat ayının son haftasında kutlanan vergi haftasının önemine değindi. İbrahim Sarı yazılı açıklamasında ülkemiz son yıllarda çok daha hızlı bir gelişim süreci geçirmektedir. Bu süreçte tüm kamu hizmetlerinin daha kaliteli, daha hızlı ve daha etkin bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunulması için devletimizin gerekli olan başlıca gelir kaynağı vergidir. Eğitimden sağlığa, sanayiden güvenliğe kadar birçok kurumu vatandaşlarımızın bir yurttaşlık görevi olarak ödedikleri vergiler ayakta tutmaktadır. Devletimiz ödenen vergilerle yine en iyi hizmeti en hızlı bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunmaktadır dedi. Vergi haftasının önemine de işaret eden İbrahim Sarı, ülkemizin ve milletimizin huzuru ve geleceği için önemli olan vergilerin gerek anayasa gerekse kanunların belirlediği bir şekilde adil, tarafsız ve katılımcı bir şekilde toplanabilmesi için etkin ve çağdaş bir vergi iradesinin yanı sıra kamuoyuna ve vatandaşlarımıza da önemli görevler düşmektedir. İbrahim Sarı, kazandığı paranın belirli bir kısmını devleti ve milleti için veren değerli mükelleflerimize ve vatandaşlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum diyerek konuşmalarını tamamladı.